Dostlar, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin kudretinin ötesinde kudret yoktur. Her insanın gücünü mahlukatın her bir gücüyle beraber kıyaslayabilirsiniz. Ancak Allahu Teala'nın sıfatlarından hiçbir sıfatı mahlukatın hiçbirisinin sıfatıyla, hatta tamamının sıfatıyla kıyaslayamazsınız. Yani bir damla su ile okyanusu kıyaslayabilirsiniz. Çünkü okyanus da sonuçta sınırlıdır. O bir damla su çoğala çoğala okyanus meydana geliyor. O okyanus damla damla haline getirilebilir. Sınırlıdır sonuçta. Ama Allah-u Teala'nın ilmiyle insanların ilmi kıyaslanamaz. Çünkü insanların ilmi sınırlıdır. Allah'ın ilmi sınırsızdır. İnsanların kudretiyle Allah'ın kudreti kıyaslanamaz. Çünkü Allah'ın kudreti sınırsızdır. İnsanların kudreti, devletlerin kudreti sınırlıdır. Hiçbir kimse tabiri caizse Allah ile bacak vuramaz. Teşbih hata yok. Kimse Allah ile yarış yapamaz. Allah Celle ve Ala Hazretleri sadece senin benim hakimim değil ki, bütün beşeriyetin hakimidir. Yetmedi, bütün kainatın hakimidir. Yerler de onun emru fermanında, gökler de onun fermanında. Güneş, ay, asuman her birisi onun tahtı emrinde, tahtı tasarrufundadır. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا. Güneş kendisine tayin edilen bir karargahta akıp gider. ذَٰلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. O güneşin yörüngesinde akıp gitmesi aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir, ölçmesi ve biçmesidir. Güneşe ayarı veren Allah'tır. Dünyaya ayarı veren Allah'tır. Aya ve kainata ayarı veren Allah'tır. Bizim tesadüf gibi gördüğümüz şeylerin hiçbirisi tesadüf değildir. Her birisi takdirul azizil alim, aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir.